Merhaba YouTube. Uzun zamandır SketchUp'la ilgili size video hazırlamak istiyordum fakat bir türlü kısmet olmadı. Ee, öncelikle SketchUp bir üç boyutlu tasarım programı. SketchUp'ın içerisinde birçok tool var. Pluginlerle birlikte çok daha yetenekli hale gelebiliyor. Kısmen bu işlere meraklı olan arkadaşların da bildiği üç D Studio Max e, türevi programlarla neredeyse hiç farkı olmayan bir program. E, ben çok severek uzun yıllardır kullanıyorum. Bu programı ister ev tasarımı, ister mobilya, yani aklınıza gelebilecek her türlü modellemede kullanabileceğiniz program. Sizin hoşunuza gidecek mi bakalım? E, tool'lar bugün birazcık karışık çünkü sürekli kullandığım pluginlerle birlikte olan tool'lar yukarıda. Plugin mantığı çok güzel çalışıyor. Ee, hani işinizi kolaylaştırıyor. Diğer programlar gibi karmaşık değil. Ee, normalde kurduğunuz zaman sol taraftaki ve alttaki tool'larla birlikte gelecek. Bunları göstermeye çalışacağım. İlerleyen zamanlarda da daha farklı belki beraber bir ev tasarımı yaparız. Orada daha geniş, daha e, aktif nasıl kullanılır tool'lar, bunları görebilirsiniz. Burası çizim alanımız. Burada istediğimiz çizimi uzayda X, Y, Z koordinatları üzerinde başlıyoruz çizmeye. Ee, <clears throat> Select tool'umuz herhangi bir objeyi seçmek için kullandığımız select obje. Ee, Paint tool'umuz texture, işte renk atamak için, silgi, bir çizgiyi silmek için ya da bir objeyi silmek için bunu kullanıyoruz. Line, diğer programlarda Autodesk, işte Inventor, SolidWorks gibi çizim programlarından da aşina olduğunuz line komutu da burada. Yine aynı şekilde freehand var. Rectangle kare çizmek için, açılı çizmek için yuvarlak, poligon, işte açı, işte iki noktadan yuvarlak, üç noktadan yuvarlak gibi gibi. Burada işte move komutu. En çok kullanacağınız push, pull, yani extrude dediğimiz yine diğer programlardan aşina olduğunuz extrude komutu SketchUp'ta push and pull olarak geçiyor. İşte rotate var. Follow me, offset yine çizime genişletip ya da küçültmeye yarıyor. Scale, işte ölçülendirmede kullanacağımız ölçüm aletleri. Bu da e, orbitte gezeceğimiz, yani şu anda çizim alanında dolaşmamız dolaşırken kullanacağımız tool'lar. İşte pan var. Pan'ı seçtiğimizde böyle gezebiliyor. Orbitte etrafına bakabiliyorsun. İşte zoom yapabiliyorsun. Zoom out, komple gör diyorsun. Bunlar da çizimi yaptıktan sonra içerisinde gezinebileceğin kamera tool'ları. Şimdi hemen başlayalım. Line'la başlayalım. Aks ekseninde X, Y, Z'de işte bir metrelik bir çizgi çekelim. Şu alt tarafta e, length kısmında ölçümüz gözüküyor milimetre olarak. İstersek milimetreyi metreye de çevirebiliriz. Bunun için yapmamız gereken model info'ya geçip model info'ya gelip unit kısmındaki Milimetreyi metreye çekmemiz. Bu şekilde metre çalışabiliriz. Artık metre. İşte mesela on iki metreye istersek buraya on iki metre de yazabiliriz. on iki metre yazarsak on iki metre çıkar. on iki santim yazarsak on iki santim çizecektir. O da burada. Şimdi silelim tekrar. Bu arada kısa yolları da Erase'ın E, Line'ın da L. Şimdi on iki metreye dokuz metrelik bir kare alan çizelim. Evet, şu anda katımızın ilk yüzeyini çizmiş olduk. Bu bizim zeminimiz olacak. Hayal edelim. Bu zemini nasıl yukarı doğru, yukarı doğru kaldırarak, extrude vererek, yani push yaparak Solid, e, SketchUp'ta kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi alt tarafta bir metre, iki metre, üç metre diye çıkıyor. Ama biz bunu bir metre yükseklikte yapmayacağımız için elli santim demek istiyorum. elli santim yazdığımda elli santim buraya çizilmiş olacak. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Diğer programlarda gerçekten ama bu kadar basit olmuyor. Aynısını bir de rectangle'la yapalım. Yine yanına şöyle endpoint'ten seçip. Bunun aynısını çizmek istiyorum. Aşağıda gördüğünüz gibi ölçüler çıkıyor. Yapmam gereken dokuz metre virgül on iki metre. Gördüğünüz gibi aynısını çizdi. Yine aynı şekilde push yapıp elli santim yazdığımda ikisi de aynı, birebir aynısı oldu. Bunu yine circle komutuyla, yani yuvarlak çizmek istiyoruz. Yine ben aynı eksende ve bunlara paralel şekilde olsun istiyorum. Bunu da on iki metrelik bir daire yapalım. Burada on iki metre dediğiniz zaman yarı çapı veriyor. Ona dikkat edin. Ben de çoğu zaman yanlış yapıyorum bunu. O yüzden altı, altı metre derseniz çap verecektir. Evet, bunu da elli santim yapalım. Gördüğünüz gibi sağlamasını da şuradan yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çap on iki. Yarı çap olduğu için biraz kafa karıştırabilir. Kolayı var. Evet. Ölçülendirmeyi de aynı şekilde. Ölçülendirme burada bu arada dinamiktir. Yani siz burayı ölçüyü verdiniz. Ölçüleri verdiniz. İşte bir ölçüyü değiştirmek istediniz. Ya da işte çizdiğiniz alanı değiştirmek istediniz. Bir metre daha ekleyelim buraya. Bir metre daha eklediğimizde buraya dinamik olarak yazacaktır. Yani bu şekilde çalışırsanız dinamik çalışıyor bu arada. <laughs> Hani e, siz bunu gruplarsınız. Scale etmek istersiniz. Yine çalışır. Ama hani bir yerini keserseniz bunun bu ucundan o bozulacaktır. O ilerleyen zamanlardaki konularımız diyelim. Başka Buradaki komutlar aşağı yukarı hepsinin aynı. İşte iki noktadan açılı bir şekilde çizim yapma. İşte burada mesela bu poligonu seçtikten sonra alt tarafta sides kısmı geliyor. Bu side köşe, kaç köşeli olsun diyor diye soruyor bize. Biz altı köşeli olarak seçiyoruz. Mesela ben diyorum ki üç köşe olsun. Yani üçgen olsun. Üçgen çiziyor bize. Geri alalım. Tekrar tool'u seçelim. Üçgen değil de bize beşgen versin. Beşgen verir. Push and pull'un iki ayrı işlevi var. Hem extrude eder hem de boşaltma işlemi yapar. Ee, onun dışında gruplama vardır. Gruplama, gruplama işlemi move komutuyla taşımak istediğinizde istediğiniz yere taşımanızı sağlar. Daha birçok özelliği vardır grubun. Ama ilk etapta bunu bilmeniz yeterli. Grup taşımanızı, döndürmenizi ve objenin orbit noktalarını seçmenizi sağlar. Grup yapmadığınızda bu şekilde bir yere taşıyamazsınız objenizi. Ya da işte şuradan bir yer seçtiniz. Move komutuyla okey. Bu şekilde taşıyamazsınız yani hiçbir şekilde bunu. O yüzden tümünü seçip tümünü seçip grup yaptığınızda artık istediğiniz yere taşırsınız. Aşağıdaki tool'lar işte bakış perspektif, işte üstten bakış, sağdan bakış, soldan bakış. Tek, tek objeli çalışmalarda çok işe yarıyor ama böyle çok objeli çalışmalarda birazcık sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Mesela şuna odaklanmak istiyorsunuz ama e, mesela sol yandan bakmak istediğinizde göremezsiniz onu. Ayrıca bu da Substance. Diğer programlarda Bloom diye geçen e, grafik programlarda Substance olarak geçer. üç D programlarında da Bloom olarak geçer genelde. Bunlar aslında iki objeyi birbirinden ayırmaya ya da iki objenin içi arasında kalan objeyi kullanmaya ya da iki objenin kestiği noktaların kullanılmasını sağlayan bir komut. İşte hepsinin ayrı özellikleri var. İşte şunu scale edelim, biraz küçültelim ki daha iyi anlaşılsın. Birinci objemiz, ikinci objemiz, objemiz. In, interest. Birinci objeyi seçtik, ikinci objeyi seçtik. Arada kalan artık istediğimiz parça oldu. Union iki parçayı birleştirir. Outshell gibi davransa da aslında aralarındaki bayağı bir fark vardır. Neden? Çünkü ben bunu kaldırdığımda buradaki parçanın gördüğünüz gibi boş olduğunu görürsünüz. Yani bütün yüzeyleri birleştiriyor. Ee, Subtract çıkartma sağlar. İlk objeyi ikincisinden çıkartır. Gördüğünüz gibi. Trim keser. Keser ama objeler aynı kalır. Yani birinci objeyi ikincisinden kesti. Ayrı ayrı istediğimiz gibi kullanabiliriz. Split'te bütün her şeyi paramparça eder ama parçalar kalır. Yani aradaki parçalar da kalır artık. Üçe ayırdı. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu tool da bu, bu şekildeydi. Ee, hani kullanır mısınız bilmiyorum. Ben çok kullanmıyorum bunu. Basit, kolay, hızlı. Dilediğiniz gibi hayal gücünüze bağlı olarak her şeyi tasarlayabileceğiniz, hani ben ne yapsam diye düşünmeden size o kadar hızlı cevap veren bir program ki, yani buna benzer bir program daha var mı? Tabii ki de var. Ee, ama ona da geçeceğiz. Blender var. O tamamıyla açık kaynak olan bir yazılım. Ve gerçekten çok başarılı. Aynı kulvarlarda mı diye sorarsanız hayır değiller. Yani en azından bana göre. Ama ikisi de aynı işi görüyor. Yanılmıyorsam altı Google SketchUp altı tamamıyla ücretsizdi. iki bin on yedi Make'e kadar filan kısmen ücretsiz olarak devam etti dağıtılmaya. on yediden sonra artık ücretsiz sürümü kalmadı. Ama ben biliyorum siz bir şekilde bulursunuz, buluşturursunuz bu programı. Yorumlarda nasıl bir şey yapalım isterseniz siz pluginlerle ilgili olarak ayrı ayrı videolar çekmek çok istiyorum. Bununla ilgili de yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Ee, biraz donuk ve yavaş bir video oldu, farkındayım. Acemiliğime verin. Hoşça kalın.